Aa, geldi. Bir dakika dur ya. Ya bak herkes gidiyor öne doğru ya. Hücremi ziyaret ettiniz. Beni hiç yalnız bırakmadınız. Biliyorum sizler hekim sorumluluğuyla hiç kimseyi yalnız bırakmazsınız. Biz birbirimizi yalnız bırakmayız. Biz birbirimizin kardeşi, yoldaşı, yürektaşıyız. Birlikte mücadele etmeye başladık. Birlikte mücadeleye de devam edeceğiz. Her zaman, her yerde beraber olacağız. Biz bu ülkede sağlığı yeniden tüm insanların ticaret aracı olarak değil ama eşit, erişilebilir, adil, ana dilinde bir sağlık hizmetinin sürdürülebilmesi için elimizden geleni yapacağız ve bunu başaracağız. Çok az kaldı sevgili dostlar. Biz bu ülkeyi yeniden insanlıktan yana, yaşamdan yana dönüştüreceğiz. İyi ki varsınız. Var olduğunuz için böyle bir sözü söyleyebilme onurunu taşıyorum. Bu onuru bana bahşettiğiniz için de hepinize teşekkür ederim. Aslında kabul edilebilir değil. Çünkü insan örgütlerinin, insan hakları örgütlerinin e, özellikle özgürlüğünden alıkonma mekanlarında gözlem yapabilmesine olanak verilmeli. Ama bunların olmadığını görüyoruz. <laughs> Bilemiyoruz tabii ki. E, bağımsız ve tabii ki tutuklu olarak değil, doğrudan gözlemci sıfatıyla orada olmaları gerekir. E, Türk Tabipleri Birliği'nin kapatılma tehditlerine gelince bu o kadar kolay değil arkadaşlar. Bugün duruşmada da gördünüz, Dünya Tabipler Birliği'nin, Avrupa Daimi Hekimler Komitesi'nin temsilcileri, uluslararası alandan pek çok meslektaşımız buradaydı. Ve e, bir ülkenin tabip, yani meslek örgütünü, hekim örgütünü kapatabilmek aynı zamanda dünyayla da ilişkileri tümüyle ortadan kaldırmak demektir. Çünkü biz dünyada evrenselliğin temsilcisiyiz. Sadece bu sınırlar içindeki değil, dünyanın her yerindeki insanlar için, tüm canlılar için, bu yer küre için ve evren için mücadele eden hekimler doğal insan hakları savunucularıdır. Ve dolayısıyla da onların hapsedilmesi, onların meslek örgütünün kapatılması söz konusu bile edilemez. Böyle girişimlerde bulunabilirler, daha önce de bulundular ama sonunda ondan vazgeçmek zorunda kaldılar. Biz gene onların vazgeçmesi için bu mücadeleye devam edeceğiz. Şimdi Cezaevi ile ilgili önce bir iki konuyu dile getireyim. Ee, özellikle kadın koğuşları, kadınların bulunduğu cezaevlerinde e, çok ciddi sıkıntılar yaşandığını biliyoruz. E, yurt dışından gelmiş ve burada e, tutuklanmış, yirmi beş yılla yargılanan kadınlar var içeride. Avukatları yok. Vatandaş olmayan insanlar bunlar. Ne yazık ki avukatları yok. Ne yazık ki paraları yok. Ve hayatta kalabilmek için, gereksinimlerini karşılayabilmek için özelleştirilmiş ve ticarete araç edilmiş bu cezaevlerinde çalışmak zorundalar. Üstelik de çok düşük ücretlerle çalışmak zorunda kalıyorlar. Sağlık hizmetlerine erişimde kelepçeli getirilip götürülme, sevk araçlarının son derece rahatsız ve sağlıksız olması nedeniyle pek çok insan sağlık sorunu olmasına rağmen sağlık sorunu için hastaneye götürülmekten kaçınıyor. Bunları düşünmemiz gerekiyor. Ee, bunun ötesinde de tabii ki tecrit çok ciddi boyuta ulaşmış durumda. Ee, özellikle insanların birbirini görmesi, konuşması engelleniyor. Bir zamanlar bir araya getirilip koğuşların sosyalleşme olanağı yaratılırken biliyorsunuz yüzlerce insanımız öldü bu amaçla iki binde ve yirmi iki yıl, yirmi üç yıl geçtikten sonra görüyoruz ki yeniden aynı tecrit ortamına geri dönülmüş durumda. Ee, ve tabii ki bu kabul edilebilir bir durum değil. Ee, yıllarca tecritte kalan insanlar var. Hiç kimseyi görmeden, hiç kimseyle konuşup görüşemeden yaşamak zorunda olan insanlar var. Bunlar ciddi ihlaller elbette. Bugün de duruşmada ifade ettim. Tüm canlılar için, üzerinde yaşadığımız bu yer küre için ve evren için zararlı tüm bu girişimlerin önünde durmak hepimizin sorumluluğu. O nedenle bu sorumlulukta yanımızda durduğunuz, yol arkadaşlığı ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Tabii ki bu süreçte anlamsız ve sevgili Nilgün Toker'in söylediği gibi saçma olan, yani her şeyin mümkün olabildiği bir düzende biz yine de bundan kaygılanmayarak, bunun karşısında gerilemeyerek mücadeleye devam ediyoruz, devam edeceğiz. Bu mücadelede yanımızda olan ve ne yazık ki hukuku ortadan kaldırmış bir ülkede hukukta ısrar eden, adalette ısrar eden tüm avukatlarıma, Ayrıca o mecliste bizimle yan yana duran, sesimizi mecliste de duyurmaya çalışanlara ve elbette benim sevgili yol arkadaşlarıma, mücadele arkadaşlarıma, Türkiye İnsan Hakları Vakfı'na, tabii ki insan hakları mücadelesini öğrendiğim dostlarıma ve hekimlik mücadelesinde hep yan yana durduğumuz, kendileri de baskıya maruz kalırken ne örgütü olduğunu da bilmediğimiz örgüt üyeliğinden yargılanma tehdidi onlara savrulurken dimdik durarak bu mücadeleyi sürdüren tüm yoldaşlarıma e, çok teşekkür ediyorum. Sevgili basın emekçileri, öncelikle size dayanışmanız için teşekkür ediyorum. En başından beri bütün baskılara rağmen haber yapmaya gayretiniz gerçekten çok kıymetli. Onu ifade etmeliyim. Tabii haber yapamayanlar, sesini çıkaramayanları da bir kenara koyuyoruz elbette. Bugün de duruşmada söyledim. Korkunun ecele faydası yok. Ne gördükse, hakikat neyse onu paylaşmak biz insan hakları mücadelesi yürütenlerin, hekimlerin sorumluluğu olduğu gibi sizlerin de bunu kamuoyuna iletme sorumluluğu olduğunu unutmamak gerekiyor. Ve bugünler geçtiğinde sorumluluğunu yerine getirmiş ve getirmemiş olanları hep birlikte göreceğiz. O yüzden ben bu sorumluluğu yerine getiren ve bizlerle dayanışma içinde olan, bu mücadelede bize yol arkadaşı olanlara teşekkür ediyorum. Tabii ki Evrensel başta olmak üzere, çünkü Evrensel gazetem ve biliyorsunuz ki susturuluyor, sürekli cezalandırılıyor ama biz o cezalara boyun eğmiyoruz hep birlikte.